Söz verdiğim gibi burayı gökkuşağı evine çeviriyoruz. O zaman başlayalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, ilk önce zeminlerimden başlamayı düşünüyorum. Bu zeminin böyle boyanması güzel olurdu ama arkadaşlar boyanmıyormuş. Ben şimdi hangi çitleri beğendiğime göre onları koyacağım. Ay arkadaşlar, bunları neden koyuyorum? Gökkuşağı koymam lazım ya benim. Buraya bunu, buraya bunu, buraya bunu, buraya bunu. Heh. Şimdi duvarları yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce buranın girişini acaba bu mu yapsam, bu mu yapsam, bu mu yapsam, bu mu yapsam? Arkadaşlar böyle burasının pek de değişik olmasını istemediğim için bunu yapmayı düşünüyorum. O zaman arkadaşlar şimdi buraya ne yapalım onu düşünelim. En sonunda burayı yapacağız. O zaman hemen başlıyoruz. Buradan başlayalım arkadaşlar. Hadi sizi kırmayacağım. Buraya bir bundan koyacağım. Çünkü gökkuşağı evinde başka bunlar dışarıyla ilgili ne var bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar hepsi gökkuşağı evinden olacak. Böyle. Mesela arkadaşlar ben bundan almayacağım. Bu hayvan evinden. Tek bu var buranın arkadaşlar. Onu da yukarı kata falan koyacağım. Burada gökkuşağı ile ilgili bir şey yok. Şimdi hemen oturacakları sandalyeyi koyuyorum. Ben arkadaşlar bunların rengini beğendim arkadaşlar. Bunlar mavi. Ama arkadaşlar gökkuşağı paketindendi. Ondan ha. Bu iyi gibi arkadaşlar. Bakalım hemen, evet bu güzel duruyor. Şimdi arkadaşlar buraya güzel bir halı koymayı düşünmüyorum. Çünkü sonra bayağı eşya kullandınız falan yazıyor. Sinir oluyorum arkadaşlar, sinirim. Neyse, çok fazla oldu. Evet. Bu arada arkadaşlar hayvan evinin eşyalarını falan belki silebilirim. Oraya böyle başka değişik şeyler yapabilirim. Çok şey koymayı düşünmüyorum bu eve. O yüzden devam ediyorum. Şimdi buradan hemen tatlı bir masa alıyorum. Bakalım ne masası varmış bununla ilgili. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili şu güzelmiş. Bunu beğendim. Bundan bir tane alıyorum. Sonra bir tane oturmak için sandalye hangisi olsa, şu pembe güzelmiş ama pek gözükmesin böyleyim. Arkasına bir tane tablo, poster, ne denirse artık tablo, poster ikisi de denir. Buradan bir şey koymadılar buraya. Burada arkadaşlar gökkuşağı ile ilgili pek bir şey vermiyorlar. Ama yine de güzel yani paket. Ay bunu da böyle asmak istiyorum bir an önce. Havuzun oraya asarız, atlarız sonra arkadaşlar. Buraya bir tane bundan koyuyorum. Hı.
Buraya bunlardan da şunu koyalım arkadaşlar. Burası şu anlık bu kadar olsun. Çok bir şey kullanmayacağım çünkü. Şimdi bu bölümü yapalım arkadaşlar. Bu bölüm. Burayı böyle yapalım. Burayı böyle yapalım. Burayı böyle yapalım. Burayı böyle yapalım. Evet, şimdi devam ediyorum. Buraya arkadaşlar bitki falan eklemek istiyorum. Çünkü bitki evi güzelleştiriyor bildiğiniz gibi. Herhalde bu gökkuşağı evinden arkadaşlar. Ama ben bunu şeye benzetiyorum. Adı neydi arkadaşlar? Bir tane böyle gerçek evlerimize koyduğumuz eşyalar gibi paket var ya arkadaşlar. Ona benzetiyorum. Çünkü tıpatıp aynısı bildiğiniz. Bunu koyacağım bir de. Bu güzel oldu. Gökkuşağı evinden olmasa da herhalde, ama bu gökkuşağı evinden de hatırlıyorsam. Arkadaşlar bu arada ben bunu falan beğeniyorum ya. Bundan da koyalım. Hadi bunu da koyalım bir tanesine. Salonumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir bundan, iki şundan. Bir arkada herhalde, evet. Ayrıca arkada olmazsa çünkü nerede olabilir? Televizyonumuzun küçük olduğu için bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen deniyorum. Şimdi arkadaşlar bunu böyle koyacağım. Böyle mi yapsam arkadaşlar? Yoksa bunu böyle yapıp böyle mi dursa, yoksa bir de arkasına bir şey mi koysam diye hemen soruyorum böyle. Pek boş kalsın biraz arkadaşlar oralar ya. Evet, şimdi bildiğiniz gibi bizim favori şey masa koymak. Artık favorisidir herkesin. Zaten herkes salonuna koyuyor arkadaşlar. Bundan koyuyorum ve altına arkadaşlar benim Toca Life defterimde arkadaşlar bunlar var. Bunun aynısını koyuyorum. Ve arkadaşlar Toca Life defterimin turunu istiyorsanız kanalıma abone olup hemen like atın. Evet, devam ediyorum o zaman çok bekletmeden. Buraya da bir tane şundan koyalım. Bu iyi gibi herhalde. Poster koyalım şundan. Altına da buraya da arkadaşlar şöyle oturmak için bundan bir tane daha mı koysam? Ha, evet, bundan bir tane daha koyuyorum ve salonumun burasına geçiyorum. Burasına bir tane şundan, iki tane koymak istiyorum. Birini değiştirelim. Bu arada arkadaşlar bunların için nasıl hemen sizlere göstereceğim. Böyle arkadaşlar sınıf dolapları gibi. Hani bizim lise var ya arkadaşlar, ben ona bazen okul da yapıyorum, lise de yapıyorum. Ama arkadaşlar yaz tatili karnesini aldığımızda çok güzel bir video gelecek. Söz veriyorum. Buraya da bir tane şundan koyalım. Ve burada bu kadar. Evet, buraya ne yapsak acaba arkadaşlar, düşünelim. Buraya o zaman arkadaşlar belki Sare gelir, Miray gelir. Onlar için bir oda yapmayı düşünüyorum. Ve bir Miray ve Sare dedim. İki kişi olduğu için şundan koyacağım. Bu arada arkadaşlar bu da iki kişilik bir yatak. Buraya da kedinizi, köpeğinizi yatırabiliyorsunuz. Bence çok da ama çok ama tatlı. Buraya bir tane onlar için dolap koyalım.
Bundan koyalım bir tane. Hayır, burada gözümün önünde şey var arkadaşlar. Başka bir şeye bakıyorum. Mesela Sare üste koyar belki. Miray alta koyar. Onların odasına da bir halı verelim. Hı, bu iyi gibi. Ne olmazsa olmaz arkadaşlar posterlerimizden. Çok bir şey yapmak istemediğim için arkadaşlar böyle yapıp buraya geçiyorum. Burayı da unutmuştuk. O zaman arkadaşlar gelin de ilk önce buraya da mutfak yapalım. Ben mutfak yapmak çok istiyorum burayı çünkü arkadaşlar ondan başlasın mutfağımız. Evet arkadaşlar böyle oldu. Şimdi arkadaşlar mutfağımı yapmaya başlıyorum. Bugün arkadaşlar bir heyecanlı olduğum için böyle bağırarak falan konuşuyorum. Yoksa böyle konuşmuyorum. Evet. Çok güzel oldu. Evet. Bunu da koyuyoruz. Evet, bu güzel gibi. İyi oldu. Şimdi buraya bir tane raf koyalım hemen. Ayağımda çok kötü yara olduğu için ona bakıp da duruyorum. Böyle morarmış arkadaşlar nasıl olduysa. Evet arkadaşlar bu çok iyi oldu ama oldu gibi. Bundan da bir tane de bundan koyacağım. Yanına bir tane de şundan koyalım. Mutfağım bu kadar. Şimdi halı koyalım arkadaşlar. Boş durmasın mutfağımız. Burada ben bu halıya bayılıyorum. Bunun bantlısı bende de var. Yani bantlı derken arkadaşlar kısaca söyleyeyim. Yani böyle Toca Life defterimde bantlı kullanıyorum. Hatta bir tane daha defterim var ama onu kullanmıyorum. Hı. Artık kendi defterime geçtim. Bir ona yapmıştım sonra ay bu güzel değil diğerini yapayım dedim arkadaşlar. Değiştirdim kararımı. Evet. Burası da böyle oldu ve salonumuzda böyle hemen bir tur atalım. Ve böyle. Ve arkadaşlar burayı da çok ama çok seveceğiniz bir şey yapıyoruz. Ayrıca biliyorsunuz ki bunlara ne denir adını unuttum. Burada biz böyle video yerimiz olacak. Burada videolarımızı falan çekeceğiz. Bu işin bedavası da var arkadaşlar. Almak isteyenler alabilir. Şuraya bir tane ışık koyalım. Çünkü video yerimiz olacak. Yani şuraya da bir tane bundan koyalım ya arkadaşlar. Bu iyi gibi şöyle koyalım. Bunu böyle koyalım. Hatta bunu böyle koyalım. Bunu da yani şöyle koyalım. Hı. Böyle iyi gibi. Burada da bayağı ışığım var gördüğünüz gibi. Yani paketin içinde ne kadar ışık varsa.
Nereden arkadaşlar başlıyordu? Şu hani bunu görüyorsunuz ya, bundan sonrakiler. Bundan, bunun bir de üsttekileri yeni geldi. Bir de bu gösterdiğim. Ve video şeyimiz için buraya bir tane bundan da koyacağız. Belki buraya falan otururuz. Biricik aşkım olan şey lollipop. Lollipop şeker makinesi. Hı. Şeker makinesi diyebiliyoruz. Evet, ne deniliyor? <laughs> Şeker makinesi. Şimdi arkadaşlar mutfağıma biraz eşya koymak da istiyorum. Çünkü bunun eşyaları çok ama çok tatlı ve güzel. Evet, bunların ikisiydi. Evet. Evet arkadaşlar, buranın da unuttuğumuz bir şey var. Halı. Evet, burada böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar olsun. Abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Ama arkadaşlar abone, abone, abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olursanız part 2 geliyor ve part 2'de de bunun ikinci katını yapıyoruz. O zaman görüşürüz.